Oğlum bugün?
Ne yaptınız bugün ha?
Ne yaptınız?
Balık.
Daldınız. Nerede daldınız?
Yeşil.
He?
Gezmeye gittik de.
Gezmeye gittiniz mi bugün?
Erkek.
Herkes mi gittiniz? Kim gitti?
Balık.
Kimler vardı başka?
Balık.
Baba çalışıyor muydu?
Balık.
Annem var mıydı? Kızsana.
Baba sen şortini.
Balık.
Annem var mıydı?
Çiftçi.
Annem var mıydı annen?
Balık.
O işte miydi?
Balık.
Baba neredeydi?
Balık.
Gitti mi?
Balık.
Baba akşam geldi mi işten?
Balık.
Sen görüyor musun onları bütün gün?
Balık.
Kızsana ya. He?
Balık.
Çok heyecanlısın.
Balık.
Balık tutmaya mı gitti?
Balık.
Nereye gitti?
Balık.
Market. <laughs> Markete mi gitti?
Balık.
Nereye gitti oğlum?
Balık.
Markete. Başka nereye gitti? Baba nerede çalışıyor senin?
Balık.
Dışarıda. Nerede çalışıyor baban?
Balık.
Nerede?
Anne.
Anne. Anne nerede çalışıyor?
Balık.
Balıkçı mı anne?
Balık.
Balıkçı değil. Mermerci mi?
Dade.
Dağda. Terörist mi?
Balık.
Nerede?
Balık.
Bıldırcın mı tutuyor?
Balık.
Bambitçi.
Balık.
Anlamadım ki.
Hızlı.
Hadi bir tarif et bakayım nasıl bir şey?
Kim?
Ne yapıyor, ne iş yapıyor? Sen biliyor musun onun yaptığı işi?
Balık.
Nereye gidiyor? Sabah erken mi gidiyor sen uyurken?
Balık.
Nereye gidiyor?
Balık.
Balıkçı anlamadım ki. Sen futbol oynuyor musun?
Balık.
Bırak tamam balıkçıyı.
Sen bugün sen bugün oynadın mı futbol?
Sen bugün futbol oynadın mı? Top top top.
Umut'la oynadın mı sen bugün?
Hı?
Rüzgar.
Rüzgar. Sen bugün top oynadın mı? Futbol. Basketbol oynadın mı?
Balık.
Basketbol oynamadın. Evde mi oynadın?
Balık.
Batçıt batçıt.
Bahçet bahçet.
Balık.
Sen ne zaman uyuyacaksın? Saat on iki oldu. Hadi yatalım uyuyalım mı?
Balık.
Televizyon mu izleyeceksin?
Balık.
Tamam oldu. Hadi yatalım o zaman. Hadi öp babayı. Babayı öp.
Balık.
Beni öper misin hadi?
Balık.
Öper misin? Tamam. Hadi iyi geceler. Hmm. Hadi. Hadi öp babayı. Öp. Öp. Hadi. Mua.
Beni öp.
Hadi anneyi de öp. Mua.
Beni.
Hadi, hadi iyi geceler de. Gıdı gıdı. Gıdı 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 yap. Gıdı gıdı gıdı. Anne. Oley.
Hmm.
Hadi yatalım.
O daha nutuk verecek.